Ülkemizden ve dünyadan son dakika seyahat haberlerini ekranlara getirdiğimiz Gezelim nokta com'a bu hafta Tayland'dan tropikal ada Phuket'ten başlıyoruz. Phuket'ten sunduğumuz Gezelim nokta com'un ilk haberi ise Bolu'dan, Abant'tan geliyor. Biz şu anda burada yaz mevsimini yaşıyoruz ama Bolu'da bembeyaz karlar altında mükemmel manzaralar var ve yarı yıl tatilinde de yoğun ilgi görüyor.
Bolu'nun doğal güzellikleriyle ünlü Abant Gölü Milli Parkı yarı yıl tatilinin başlamasıyla ziyaretçi akınına uğradı. Şehir merkezine kırk iki kilometre uzaklıkta bulunan Tabiat Parkı otuz santimetreye varan kar kalınlığıyla beyaz bir örtüyle kaplandı. Tatilciler karlı havada göl çevresinde yürüyüş yaparak ve bol bol fotoğraf çekerek keyifli anlar yaşadılar. Kış mevsiminde özellikle fotoğraf tutkunlarının tercihi olan Abant Tabiat Parkı aileleriyle gelen çocuklara da unutulmaz kayak deneyimi sunuyor.
Phuket'ten, bembeyaz kumsallardan, turkuaz renkli denizden Gezelim nokta com'a devam ediyoruz. Ve şimdiki haberimiz Elazığ'dan geliyor, Fincan Müzesi'nden.
Elazığ'da bulunan Kahve Fincanı Müzesi beş bin eserle Guinness Rekorlar kitabına girmeye hazırlanıyor. Mustafa Kemal Atatürk ve Ara Güler'e ait fincanlarla İngiltere'den Osmanlı'ya gönderilen kahve fincanları da müzede sergileniyor. Müze yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üçte Cumhuriyet'in yüzüncü yılında açıldı ve Elazığ halkının yanı sıra kargo ile fincan gönderenlerin ilgisiyle büyük bir vazgeçilmez haline geldi. Müze kurucusu Bulut, hedeflerinin Guinness Rekorlar kitabına girmek olduğunu ve fincan akışının devam ettiğini söyledi. Müze, tarihi ve güncel fincanlarıyla dikkat çekiyor. Özellikle Mustafa Kemal Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz yedideki ziyaretine ait kahve fincanı da büyük ilgi görüyor.
Ahiler Kalkınma Ajansı, Orta Anadolu'daki on iki ürünün tanınması amacıyla büyük bir girişim yaptı.
Ahiler Kalkınma Ajansı AHİKA, Orta Anadolu'daki beş ilde üretilen on iki farklı ürünün dünya çapında tanınması amacıyla uluslararası lezzet etiketi Ark of Taste'le tescillenmesini sağladı. AHİKA, geleneksel üretim ve pişirme yöntemlerini koruma ve unutulmaya yüz tutan yöresel ürünleri destekleme amacıyla proje başlattı. İtalya'daki Slow Food Biyoçeşitlilik Vakfı'na yapılan başvuru sonucunda Aksaray, Kırıkkale, Kırşehir, Nevşehir ve Niğde'ye özgü on iki ürün Ark of Taste lezzet etiketiyle tescillendi.
Şu anda biz Tayland'da Phuket'te otuz beş derecede yaz mevsimini yaşıyoruz. Ama yarı yılın gelmesiyle beraber ülkemizdeki kayak merkezlerine yoğun ilgi var.
Yarı yıl tatilinin başlamasıyla birlikte Palandöken, Erciyes ve Uludağ gibi Türkiye'nin gözde kayak merkezlerinde kış tatili heyecanı yaşanıyor. Kocaeli'nin sevilen kış destinasyonu Kartepe, yarı yıl tatilinde ziyaretçi akınına uğradı. Buradan Samanlı Dağları'nın zirvesi, Sapanca Gölü ve İzmit Körfezi aynı anda izlenebiliyor. Uludağ'da kar kalınlığı kırk beş santimetreyi bulurken yarı yıl tatilini fırsat bilen aileler kayak merkezine akın etti. Kayseri'nin kış turizmi merkezi Erciyes'e gelen yerli ve yabancı turistler de kayak ve kızak pistlerinin önünde uzun kuyruklar oluşturdu. Uluslararası kayak pistleriyle ve kar kalitesiyle ünlü Palandöken'de kar kalınlığı yüz kırk dokuz santimetreye ulaştı. Tatili fırsata çeviren kayakseverler Palandöken Kayak Merkezi'nde doyasıya eğlendi. Ankara ile İstanbul arasındaki Köroğlu Dağları'nın zirvesinde bulunan Kartalkaya Kayak Merkezi bu yılda kayakseverlerin ilgi odağı oldu. Hakkari Mergebüten Kayak Merkezi de kayakseverlerin dikkatini çekiyor. Bölgede yoğun kar yağışı sonrasında kar kalınlığı yüz seksen üç santimetre ile rekor seviyeye ulaştı. Ergan Kayak Merkezi, Erzincan ve çevre illerden yarı yıl tatilini değerlendirmek üzere gelen ziyaretçilere on iki kilometrelik kayak pistiyle eşsiz bir kayak deneyimi sunuyor. Ilgaz Dağları'ndaki Yurduntepe Kayak Merkezi ise iki bin metre yükseklikteki pistiyle kayak ve snowboard severleri cezbetmeye devam ediyor.
Gezelim nokta com Tayland'dan devam ediyor. Şimdiki haberimiz harika bir lezzetle ilgili. Gaziantep'in alaca çorbası özellikle de içimizin ısınması amacıyla kış mevsiminde bol bol tercih ediliyor. Antep'teyiz.
Alaca çorbası Gaziantep'in zengin mutfak kültüründe özel bir konuma sahip. Bu kış lezzeti daha çok et tüketmeyenlerin beğenisini kazanıyor. Bakliyattan hazırlanan çorba, dövme, yeşil mercimek, nohut, salça, soğan, tarhun ve kırmızı biber gibi malzemelerle zenginleşiyor. Sağlıklı ve besleyici özellikleriyle bilinen alaca çorbası tam bir şifa deposu olarak sofraları lezzetlendiriyor. Vejetaryen müşterilere hitap eden alaca çorbası, Gaziantep'in et ağırlıklı mutfağında öne çıkan bir alternatif olma özelliğini taşıyor.
Okulların kapanmasıyla beraber sömestr heyecanı başladı ve çocukları çeşitli etkinlikler bekliyor.
Okulların kapanmasıyla sömestr heyecanı da başladı. Yarı yıl tatili boyunca çocuklarınızla doyasıya eğlenebileceğiniz çeşitli etkinlikler sizleri bekliyor.
İşte yarı yıl tatilinizi çocuklarınızla değerlendirebileceğiniz en gözde rotalardan bazıları. İstanbul İllüzyonlar Müzesi, Tepe Taklak Oda ve Sonsuzluk Odası gibi illüzyonlarla dolu bir deneyim sunuyor. Madame Tussauds Balmumu Heykel Müzesi'nde ünlü isimlerle yakın temas kurma şansınız var. Darıca Hayvanat Bahçesi, Kuş Cenneti ve Botanik Parkı'yla çocuklarınız için harika bir keşif noktası. Miniatürk ve Pierre Loti gezisi ise Türkiye ve Osmanlı coğrafyasını yüz yirmi sekiz maket eserle Açık Hava Müzesi'nde buluşturuyor. Yerebatan Sarnıcı, tarihi bir atmosferde çocuklarla eğlenceli anılar biriktirmek için ideal.
Dünyanın en önemli eserlerinden biri Ayasofya-i Kebir Camii turistik ziyaretler için giriş kapısını ayırdı ve artık bundan sonra turistlerle ibadet için gelenler kapıda girişte fazla bir yoğunluk yaşamayacak.
Yeni uygulamayla Ayasofya-i Kebir Camii Şerifine ibadet için gelenlerle turistik amaçlı ziyaret eden yabancıların girişleri ayrıldı. Düzenleme sonrası girişteki yoğunluk gözle görülür şekilde azaldı. Camiye ibadet için gelen Türk vatandaşları Sultanahmet Meydanı'ndaki bölümde İmparatorluk Kapısı'ndan Ayasofya'ya giriş yapıyor. Yeni uygulamayla ibadet dışında tarihi mekana yapılan turistik gezilerse üçüncü Ahmet Çeşmesi karşısında açılan kapıdan başlayarak galeri katında devam ediyor. Q R kod uygulamasıyla hayata geçirilen sistemde ziyaretçiler cep telefonlarının kulaklıkları veya sağlanacak tek kullanımlık kulaklıklarla ibadet edenleri rahatsız etmeden yirmi üç dilde bilgi alabiliyor.
Tayland'dan Gezelim nokta com'a devam ediyoruz. Şimdiki haberimiz Van Gölü'nden gelecek. Van Gölü şu anda çeşit çeşit kuşlara ev sahipliği yapıyor. Bir kuş cenneti görevini görüyor.
Van Gölü Havzası, Sibirya'dan gelen ötücü kuğuların yanı sıra bu yıl göç etmeyen flamingolara ev sahipliği yapıyor. İlkbaharda Urmiye Gölü'nden gelen flamingolar bu yıl göç etmedi ve Van Gölü Havzası'nda kaldı. Erçek Gölü çevresinde ve Van Gölü'nün Gevaş ilçesi ile İpek Yolu ve Tuşba ilçelerinde flamingoların göç etmemesi dikkat çekiyor. Aynı bölgede konaklayan Sibirya'dan gelen ötücü kuğular doğa severleri cezbediyor. iki yüz kırk kuş türünün kayıt altına alındığı bölge araştırma alanı olma özelliğine de kavuştu.
Milli İstihbarat Teşkilatı MİT'in doksan yedinci kuruluşuna özel Atatürk Kültür Merkezi'nde özel bir sergi açtı.
Milli İstihbarat Teşkilatı'nın doksan yedinci kuruluş yılına özel düzenlenen Temas İstanbul sergisi Atatürk Kültür Merkezi'nde kapılarını açtı. Serginin küratörü Zihni Tümer, Vatan bölümünde bin yıla kadar uzanan istihbarat geçmişine vurgu yaparken, gelenek bölümünde tarihimizin ve hafızamızın derlendiği bir noktaya odaklandıklarını açıkladı. Gelecek kısmında ise MİT'in genel misyonlarından biri olan müreffeh bir ülke ve vatana giden yoldaki emniyet ve müdafaa faaliyetlerine vurgu yapıldı. Gurur bölümü ise Türkiye'nin küresel ölçekte oyun bozucu ve oyun kurucu rolünü sergiliyor. Sergi on bir Şubat tarihine kadar pazartesi günleri hariç on bir yirmi saatleri arasında ziyarete açık olacak.
Termal dendiği zaman akla gelen en önemli kentlerimizden biridir Afyonkarahisar ve sömestr'da yoğun ilgi görüyor.
Afyonkarahisar'da yer alan Frig Vadisi, yarı yıl tatilinde öğrencilerin aileleriyle vakit geçirebileceği alternatif turizm rotaları arasında bulunuyor. üç bin yıllık tarihi mekanları ve Emre Gölü üzerindeki sıcak hava balonu uçuşlarıyla ilgi toplayan bölge her yıl ortalama iki milyon yerli ve yabancı turisti ağırlıyor. Ziyaretçiler Emre Gölü ile Ayazini Köyü arasındaki Frig Yolu güzergahındaki Aslantaş, Yılantaş, Maltaş anıt abideleri, oyma kaya mezarları ve peri bacalarını gezerek keyifli vakit geçiriyor. Termal turizmin başkenti olarak nitelendirilen ve butik otelleriyle ziyaretçilere ağırlayan şehir, sömestr tatilinin gözde rotaları arasında bulunuyor.
Ülkemizin en önemli turizm merkezlerinden biri Kapadokya ve Kapadokya'nın yeraltı kentlerini geçtiğimiz sene bir buçuk milyona yakın turist ziyaret etti.
Türkiye'nin gözde turizm merkezleri arasında bulunan Kapadokya'daki yeraltı şehirleri geçen yıl bir milyon dört yüz doksan beş bin iki yüz on ziyaretçiye ev sahipliği yaptı. Peri bacaları, kayadan oyma tarihi manastırları ve ilginç kaya oluşumlarıyla kaplı vadilere sahip Kapadokya'da yer altında da turist yoğunluğu yaşanıyor. Yeraltı şehirlerinden en çok ilgiyi beş yüz elli dokuz bin beş yüz yirmi yedi ziyaretçiyle Kaymaklı Yeraltı Şehri gördü. Yeraltı şehirlerine tünellerden geçiş yaparak giren turistler binlerce yıllık yaşam izlerine şahitlik ediyor.
Marmara bölgesinin termal turizm merkezleri Yalova, Bursa ve Kocaeli yarı yıl tatilinde yoğun ilgi görüyor.
Marmara bölgesinin güneyinde yer alan kaplıcalarda yarı yıl tatili yoğunluğu yaşanıyor. Kocaeli, Yalova ve Bursa'daki kaplıcalar İstanbul'a yakın olması sebebiyle hem konaklamalı hem de günübirlik olarak misafirlerini ağırlıyor. Dört mevsim boyunca ziyaretçilerini ağırlayan termal turizm merkezleri tatilcilerin gözde rotaları arasında bulunuyor. Bursa'daki Oylat kaplıcaları orman içindeki doğal güzellikleriyle yaz-kış yerli ve yabancı turistler tarafından tercih ediliyor. Bölgeye gelen ziyaretçiler tarihi dokuyu keşfetmenin yanı sıra termal suların şifasından da faydalanıyor.
Yapılan bir araştırmaya göre İngiliz turistlerin kışın tatil rotası arasında Türkiye ilk rotalarda yer alıyor.
On the Beach firmasının raporuna göre İngiliz turistlerin kış tercihleri belirlendi. on şehirlik listede Türkiye'den iki şehir yer aldı. Antalya, Tenerife'yi geride bırakarak listenin zirvesine yerleşti. Kanarya Adası'nın uzun süren liderliğine son veren Antalya, yıllık seyahat artışıyla dikkat çekti. Tatilcilerin yüzde on bir nokta dokuzu bu kış sezonunda Antalya'yı tercih etti. Türkiye, listede ikinci şehir olarak Dalaman'la da temsil ediliyor. Emeklilik için uygun maliyetiyle de öne çıkan Türkiye, İngilizler arasında tercih edilen kış rotalarında güçlü bir konuma sahip.
Endonezya'nın başkenti Jakarta, Borneo adasına taşınıyor. Evet, bir başkent bir başka yere taşınıyor.
Endonezya'nın başkenti Java adasındaki Jakarta'dan Borneo adasındaki Nusantara kentine taşınıyor. on milyondan fazla kişinin yaşadığı başkent Jakarta'nın taşınma çalışmalarında sona doğru yaklaşıldı. Dünyanın en kalabalık dördüncü ülkesi Endonezya, çarpık kentleşme, trafik sorunu ve doğal afetlerden dolayı başkentini taşıyor. Ülkenin en az doğal afet görülen adalarından Kalimantan'ın doğusunda beş yüz altmış bir kilometre karelik bir alana inşa edilen yeni başkent Nusantara sadece elektrikli araçlara mahsus çevre dostu şehir olarak tasarlanıyor.
Milli Saraylara bağlı olan Resim Müzesi üç yılda bir milyondan fazla turist ağırladı.
Türkiye'nin en zengin tablo koleksiyonuna sahip olan Milli Saraylar Resim Müzesi'ni üç yılda yaklaşık bir milyon ziyaretçi gezdi.
Sultan Abdülmecit tarafından bin sekiz yüz elli altı yılında Veliaht Dairesi olarak inşa ettirilen Milli Saraylar Resim Müzesi, her geçen yıl artan ziyaretçi sayısıyla kültür sanat hayatının merkezinde olmaya devam ediyor. on beş Şubat iki bin yirmi birde yeni bölümlerle genişletilen ve koleksiyonu zenginleştirilen Resim Müzesi'nde otuz dört farklı bölümde altı yüze yakın eser sergileniyor. Açıldığı günden bu yana sanatseverlerin İstanbul'daki uğrak noktası olan müze, bu yıl çocuk atölyeleri ve sanat galerileriyle sanatseverlere eğitim alanında da hizmetler sunmaya hazırlanıyor.
Bursa Ulu Camii'de kayıp olduğu söylenen Kabe örtüsünün püsküllerinin koruma altına alındığı bildirildi.
Bursa Ulu Camii'de sergilenen ve kayıp olduğu söylenen Kabe örtüsünün püsküllerinin Vakıflar Bölge Müdürlüğü tarafından koruma altına alındığı öğrenildi. Yavuz Sultan Selim tarafından at sırtında Mısır'dan getirilen Kabe örtüsü Bursa'daki tarihi Ulu Camii'ye hediye edildi. iki bin on dörtten beri bugünkü yerinde cam fanus içinde sergilenen Kabe örtüsünün iki püskülünün yerinde olmadığı görülünce Türk Diyanet Vakıf Sen Genel Başkan Yardımcısı, aynı zamanda Bursa Ulu Camii Onarım, Donatım ve Bakım Derneği Başkanı Hilmi Şanlı konuya açıklık getirdi. Püsküllerin zamanla eskidiğini ve yerinden düştüğünü belirten Şanlı, Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün püskülleri koruma altına aldığını ve onarım işleminden sonra eski yerlerine takılacaklarını açıkladı.
Ülkemizin tarihini ve kültürünü tanıtmak amacıyla başlatılan Rotahane altmış altıncı rotasında Erzurum'daydı.
Türkiye'nin zengin kültürel mirasını tanıtmak amacıyla beş yıl önce başlatılan Rotahane programının altmış altıncı gezisi Erzurum'da gerçekleşti. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un eşi Pervin Ersoy önderliğindeki ekip, Türkiye'yi şehir şehir geziyoruz projesiyle ülkenin kültürel zenginliklerini iç turizm bağlamında tanıtmayı hedefliyor. Rotahane'nin kurucusu Pervin Ersoy, her şehri ünlü isimlerle gezmeye özen gösterdiklerini belirtti. Erzurum gezisinde et lokantaları sahibi Nusret Gökçe ve gezi ekibi tarihi ve turistik mekanları ziyaret etti. Nusret Gökçe, Erzurum'u her zaman kalbiyle sevdiğini ve sık sık ziyaret ettiğini ifade ederek şehrin soğuk havasına rağmen sıcak insanlara sahip olduğunu anlattı.
Biz şu anda Tayland'da sıcacık havada denizin, güneşin tadını çıkartıyoruz ama tabii ki ülkemize kar çoktan yağdı ve Kaçkar Dağları heliski yapmak isteyen turistleri ağırlıyor.
Büyüleyici doğasıyla yerli ve yabancı kayakçıların uğrak noktası haline gelen Kaçkar Dağları, helikopterli kayak olarak adlandırılan heliski tutkunlarını ağırlıyor. Helikopterle dağın zirvesine bırakılan kayakçıların yüksek eğimli yerlerde kaydıkları spor dalı olan heliski, Türkiye'de iki bin beş yılından itibaren düzenleniyor. Dünyada sayılı merkezlerde düzenlenen helikopterle kayak faaliyeti, Kaçkar Dağları'nın Rize sınırları içinde kalan Çamlıhemşin, İkizdere ve Artvin'in Yusufeli ilçesinde yapılıyor. Sporcular karla kaplı çam ormanları arasında adrenalin dolu dakikalar geçiriyor.
Ve bir Gezelim nokta com'un daha bu haftalık sonuna geldik. Yayın akışımız Dünyayı Geziyorum'la devam ediyor. Dünyayı Geziyorum'da Portekiz bölümümüzü izleyebilirsiniz. İyi seyirler diliyoruz.